Projemiz deneyimsel öğrenmenin geliştirilmesiyle alakalı bir proje. Deneyimsel öğrenme çocukların, gençlerin, yetişkinlerin bilgi, beceri ve tutumlarını geliştirmeleri için interaktif öğrenme oyunları, öğrenme simülasyonlarını içeren bir eğitim yaklaşımı. Biz bu eğitim yaklaşımının yerelde hem örgün eğitiminde, okullarda hem de gençlik çalışmalarında, yaygın eğitimde, yerelde gelişmesini istiyoruz. Bunu geliştirmek için de projemizde yerel yaygın eğitim eğitmenleri, deneyimsel öğrenme metotlarına hakim eğitmenler yetiştirmek için bir eğitmen eğitimi programı yapacağız. Gaziantep'ten ve Eskişehir'den öğretmenler ve gençlik çalışanlarını alacağız. Daha sonra bunları Yunanistan ve Estonya ortaklarımıza saha ziyaretlerine göndereceğiz. Geri dönen bu gençlik çalışanları ve öğretmenler kendi hedef kitleleriyle bu öğrendikleri yöntemleri, metotları kullanarak gençlerin, öğrencilerin kişisel gelişimlerine, hayata tutunmalarına, farkındalıklarına, sosyal becerilerinin gelişmesine katkıda bulunmaya çalışacaklar. Öncelikle sivil toplum diyaloğunu yalnızca uluslararası anlamda değil, yerel işbirliği anlamında da güçlendirmiş olacağız. Çünkü Eskişehir'den ve Gaziantep'ten yerel okullarla ve yerel sivil toplum kuruluşlarıyla çalışacağız. Doğal olarak bu okulların, okullardaki öğretmenlerin, STK'ların ve buradaki gençlik çalışanlarının kapasitelerini bir kere artırmış olacağız. Doğal olarak bir daha böyle bir proje ya da desteğe ihtiyaç duymaksızın kendi yerellerinde bu tür dahil etme, güçlendirme eğitimlerini yapmaya devam ediyor olacaklar. Aynı zamanda biz bu deneyimsel öğrenme oyunlarının, simülasyonlarının yerel gerçekliklere adapte edilebilmesi için de bir metodoloji geliştireceğiz. Bununla ilgili bir rehber hazırlayacağız ve bu rehber sayesinde, herkesle paylaşacağımız bu rehber sayesinde Türkiye'nin neresinde olursa olsun ya da Avrupa'nın neresinde olursa olsun gençlik çalışanı ve öğretmenler bu metotları takip ederek kendi hedef kitlelerine, öğrencilerine, gençlerine hizmet edebilecekler.